Arkadaşlar Çaylak Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel kabaklı lezzet topu yapacağız. Malzemelerimiz bir kabak. Eğer kabaklarınız küçükse iki ya da üç kullanabilirsiniz. Ben üç tane kabak kullandım. Onun için iki tane yumurta kullanacağım. iki yemek kaşığı galeta unu. Az gelirse miktara göre çoğaltabilirsiniz bir kaşık daha. Şöyle misket peynirlerden aldım. İçine koyacağım. Sevdiğimiz baharatlardan ve bir diş sarımsak. Şimdi kabakları güzelce rendeledik. Kabakların suyunu olabildiğince sıkın. Şöyle derince güzel bir kaba alın. Daha sonra şu yumurtaları ekleyin. Bir diş sarımsak, eğer sevmeyen olursa yapmayabilir sarımsağı.
Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Mm. Her hands are shaking and her palms are sweating as she said.
Ben biraz daha dediğim gibi galeta unu kullanacağım. Çünkü yumurtam ve kabağım fazla. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar daha içine bıraktım. Kıvamını beğenmezsem tekrar atarım galeta ununu. Evet, baharatlarımızı da atalım. İşte siz sevdiğiniz hangi baharatlardan karabiber, zerdeçal, nane, kimyon ne kullanırsanız. İçine tuzsuz olmasın, bir miktar da tuz ekleyin. Evet, bu hazır. Şimdi fırınınızı bunu hazırlarken açın. Yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen derecede ısınsın fırınınız. Daha sonra malzemelerimizi yağlı kağıdın serilmiş bir tepsiyle beraber fırına vereceğiz. Arkadaşlar yanınıza az bir su alın. Neden diyecek olursanız elinize malzemeler yapışmasın. Suyla az biraz. Şimdi şu şekilde elimize aldığımız kabakların içine bir tane peynir koyuyoruz. Sonra tepsiye dizmeye başlıyoruz.
Arkadaşlar toplarımızı hazırladık. Şimdi dediğim gibi ısıttığımız fırına, fırın yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen derecede ısıtın. Daha sonra fırına vereceğiz. Yarım saat ama biz yirmi dakika olunca bir kontrol edeceğiz. Daha sonra yemeğe hazır hale gelecek. Piştiği zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar yarım saat oldu. Şöyle bir bakalım. Gerçekten harika. Üstü istediğimiz gibi kızarmış. Şu şekilde görüyorsunuz. Ağlamış ağlamış. Şimdi bunu burada iki dakika soğutacağım. Daha sonra tabaklara alacağım hemen. Arkadaşlar servis tabağımızı aldık. Gayet güzel. Hemen bir tadına bakıp kalite kontrol. Tadı şahane. Yani gerçekten güzel. Kabak sevmeyenler yapmasın. Böyle bir lezzetten mahrum kalsın. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Afiyet olsun.